Tabii Kahramanmaraş'ımızda yaklaşık 15 branştan 40 branşa çıkan bir branş çeşitliliğimiz mevcut idi. Özellikle de olimpik branşlarda Kahramanmaraş'ta yapılmayan hiçbir branşın kalmamasını mücadelesini veriyorduk. Kurum olarak da bu dönem içerisinde uzman antrenörlüğümüz eşliğinde olimpik okçuluğu başlattık. Tabii bu okçuluğun içerisinde geleneksel okçuluk da var. Bizim amacımız milletimizin, devletimizin verdiği destekleri çocuklarımıza, branşlarımızı artırarak hem olimpiyat yolunda sporcu çıkarabilmek hem de yapılmayan tüm branşları çocuklarımıza fırsat olarak sunup inşallah bu fırsatlar eşliğinde de olimpik okçulukta da sporcuların çıkmasını vesile olmaktı. Gördüğünüz gibi çok büyük katılımda olan ve çok güzel velilerimizin de bu konuda çocukları teşvik etmesiyle birlikte gerçekten olimpik okçulukta katılım sayımız çok fazla. İnşallah yaz döneminde daha yeni başlamamıza rağmen bu sayının artması bizi daha geniş alan ve özellikle de açık alanlardaki çalışmalara yönlendirecek. Biz buradaki bu katılım sayılarını önemsiyoruz. İnşallah buradan da hem birçok branşta olduğu gibi Kahramanmaraş'ımızı temsil eden dünya, Avrupa'da, milli takımlarda ve olimpiyatlarda sporcu çıkacağı kanaatindeyim. Bugün havalı tabancada, trapta, skeet'te nasıl atıcılıkta çıkmışsa, diğer branşlarda başarı varsa olimpik okçulukta o yolda ilerliyor. Tüm katılımcılara, sizlere özellikle teşekkür ediyorum.
Okçuluk ata sporumuz. Elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Önümüzdeki dönemlerde inşallah yetenekli sporcular seçip dünyada, Avrupa'da dereceler bekliyoruz inşallah.
Hocam nasıl? Antrenmanlarınız nasıl? Kaç sporcunuz var? Bunlardan bahsedin.
Şu anda 80 sporcumuz var.
Yaş aralıkları?
Yoğunluk. 9, 15, 18'de gidiyor yaş grupları.
Antrenmanlarımız nasıl geçiyor? Haftada kaç gün antrenman?
Haftada 3 gün. Pazartesi, çarşamba, cuma. Yaz sporu okulu olarak ama okullar açıldığında programlarımız değişecek.
Katılmak isteyen öğrencilere neler söyleyeceksiniz hocam? Bu spora başlamak isteyenler varsa.
Zevkli bir spor, zor gibi görünse de bir iki hafta içerisinde hedefe vurabilecek kapasitede çalışmalarımız yapıyoruz bu şekilde. Bekliyoruz Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze gelmek isteyen arkadaşlarımızı bekleriz.
Hedeflerimiz hocam.
Hedeflerimiz ileriye dönük Avrupa'da, dünyada dereceler çıkarmak.
Bunun için de çalışmalar.
Evet.
İsmim Ali Samet Zulkadir benim. 16 yaşındayım.
Hangi okula gidiyorsun?
Çukurova Elektrik Anadolu Lisesi'ndeyim.
Kaçıncı sınıf?
11'e geçtim bu sene.
Nasıl başladın? Okçuluk nereden aklına geldi?
Okçuluk daha önceden de düşünüyordum. Böyle spor, daha başka sporlar da yapmıştım. Okçuluk daha önce Maraş'ta yoktu. 3 ay önce açıldı. Açıldığını görünce gelmeye karar verdim. 3 aydır çalışıyorum ben de.
Hedefin ne?
Hedefim inşallah sıkı çalışarak, hocamın dediklerini uygulayarak yurt dışında, Avrupa'da ülkemi temsil etmek.
Teşekkür ederim.
Adım Mert Kantemel hocam. 14 yaşındayım. 12 Şubat Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Lise 1'e geçtim.
Hı hı. Okçuluk nereden aklına geldi?
Okçuluk 2 yıldır bekliyordum bu anı. Babamdan zaten gençlik sporda çalışıyor. Teşviğiyle buraya geldim. Daha önce yüzme sporuyla uğraşıyordum. Yüzme sporundan buraya gelmek çok avantajlı oldu. Okçuluğu zaten istiyordum. İşte burada açıldı sağ olsun Gençlik Spor. İşte böyle.
Hedefimiz Avrupa.
Hedefim Avrupa.
Naz?
Sarenaz.
Sare Naz Kabakçı. Kaça gidiyorsun? Hangi okula gidiyorsun?
4'e gidiyorum, Özel Beyza İlkokulu.
Nereden aklına geldi okçuluk? Niye okçuluk?
Sürekli filmlerde de, çizgi filmlerde de her yerde görüyordum. Canım da çok istiyordu. Bu Gençlik Spor sağ olsun açılınca gelmek istedim ve geldim. Çok da memnunum.
Hı hı.
Hedefim Avrupa inşallah. Şampiyon olmak.